Mordemê roze torjenê ho ceno, sono geme de ho rê kolî birneno. Hes cor de limeno yeno. Vano, tu na kolî ça birnena? Mordemek vano, bira, se bikerîne? Ez mordemê de feqîr ne, na kolî birnon, ben roson, çel çikê ho rê, çel çikê ho rê kon non. Ho rê kon non an çê. Nika mi ve çel çikê mi alanga de manenê. U ve heş ra benê biray, bira ho heş davete kono beno çê ho, meymanîye. Sono çê mordemek, ano kolî keno sova. Sova vêsneno, beno germ, hes sova ver de meredîno ra. Beno xurxura ho, cinîya mordemek vano, ela nîyade, nu şîyo na çîyo boyin kot ra dîyo ardo. Tore ke bîyo xurxura ho, tore ke boye dano, mordemek heş di roz çê ho de keno meyman. Mordemek ho ho de vano, mi hes di roz çê ho de kerd meyman, ez êndî ho ra ret son geme ra kolînê ho birnon an. Rozo bîne torjenê ho ceno sono. Sono geme, kolî birneno. Tenê kî vindeno, nîyadano ke hes cor de limeno yeno. Hes yeno, ma ve xêr, xêr ve silamet, hal demê jumîn pers kerdî. Pers kenê, mordemek ra vano, meste torjenê ho rind sone ke, eke ame muyê çelkerdene bijê bî. Bîne torjenê ho rind sone keno, eke ame ve ye, eke ame muyê çelkerdene, ceno kuno ra, kuno ra yeno geme. Hes vano, na torjenê ho bar ke werte qafika mi de pure de. Mordemek sas beno. Vano, ez nika pure dîne, nu mireno, nu mireno, nu mireno. Hes vano, to ra van. Çi qewetê to ke esta, bar ke pure de. Mordemek torjenê ho bar keno, werte qafike heş de dano pure. Heş keno ve dirvetin, hes beno dirvetin. Sono kuno antiqaxê ho vindeno. Mordemek kolînê ho ceno yeno çê. Xeylê waxt vêreno ra, hes ke nêwesno, na mordemek vano, nu merd se bî? Mordemek roza onca sono geme kolî. Nîyadano ke hes vejî ame. Hes mordemek ra vano, ela nîyade, na dirvetênîya mi bîya wese, wese nêbîya? Mordemek nîyadano ke hurinda dirvete bîya wese. Hes vano, nîyade, na dirveta mi bîya wese hama qesê xiravîn hona mi vira nîşîyo. Hona hata merdene kî mi vira nîsonê.
Yeryüzünün bir yerini bir ülke varmış. Bu ülkede kişiler mutluluk içinde yaşar dururken Tanrı vermesin bir bilinmez salgın hastalık onları kırıp geçirmeye başlamış. Öyle bir hastalık ki ülkedeki insanların bir takımı zayıflamaya, küçülmeye, bir takımları da şişmanlamaya, iyileşmeye başlamış. Zayıflayanların boyları da günden güne ufalıyormuş. Ama ufalma, küçülme, zayıflama o kadar yavaş yavaş oluyormuş ki hiç kimse kendisinin başkalarının küçüldüğünün farkına varmıyormuş.
Günde ancak 5-10 gram zayıflıyor, 1-2 milimetre küçülüyorlarmış. İnsanlar küçüle ufala, zayıflaya sıkılaşa, bir zaman gelmiş baston kadar incelmiş. Sacaya kadar kısalmışlar. Günden güne daha da kısalıp ufalıyorlarmış. Beri yandan bir takım insanlar da günden güne şişmanlıyor, irileşiyorlarmış. Öbürlerinin küçülmesi, ufalması gibi bu irileşme, şişmanlama da günden güne birkaç milim, günde 5-10 gram olduğundan ne kendilerine ne başkalarının her gün bir aralarda irileştiklerinin farkına varıyorlarmış. Boyları yayma kuleleri kadar uzamış, gövdeleri vapurlar kadar irileşmiş.
Ama o ülkede büyüyenlerin sayısı zayıflayıp ufalanların sayısına denk değilmiş. İki yanın sayısı birbirlerine ne eşit oluyor olmuyormuş. 5-10 küçülene ufalana karşılık ancak bir kişi kocamanlaşırmış. Zayıflayanların çocukları da zayıf fındık kadar küçük doğmaya başlamışlar. Buna karşılık irilerin çocukları da fil yavrusu kadar büyük kocaman doğuyorlarmış. Doğuştan küçük olanlar doğuştan büyük olanlar oldum olasıya bu işin böyle gelip gittiğini sanırlar. Bunda hiçbir ayrılık, uygunsuzluk, olağanüstülük görmezlermiş. Görmedikleri gibi küçülenler kendilerinden daha küçüklerini görüp onlara bakarak "Tanrım, buna da şükürler olsun. Küçüğün de küçüğü var. Ben yine iyiyim" diye avunurlarmış. Günden güne irileşenler de kendinden daha irilerini görünce "Tanrım, beni ondan daha iri yap" diye yakarırlarmış. Dileklerini, yakarmalarını Tanrı da dinler, onları günden güne şişirirmiş. Her ne yapsalar ayakları yorganlardan dışarı çıktığından yorganları ayaklarına göre uzatmaya, yolları gövdelerine göre açmaya, evlerini de boylarına göre büyütmeye başlamışlar. Bir zaman gelmiş, açtıkları yollardan da geçemez, büyüttükleri evlerden de giremez, uzattıkları yorganlarına da
Kabuğuna, kimisi ceviz, kimisi de fındık kabuğuna giriyormuş. İş bu kadar da kalmamış. Bir zaman sonra küçüle küçüle temeli kaybolmaya başlamışlar. Gözle görünmez olmuşlar. Ancak mikroskopla bakılınca görülebiliyorlarmış. Bütün bu olan bitenleri herkes olağan bir şey sanır, hiçbir yakınmada bulunmazlarmış. Gel zaman git zaman irileşen irileşmesi, şişmanlayan şişmanlaması durmuş, iş bununla da kalmamış. Onlar da küçülmeye, ufalmaya başlamışlar. Günden güne zayıflıyorlarmış. Ne var ki zayıflamaları şişmanlamaları gibi yavaş değil, birdenbire oluyormuş. Eskiden boyları günde 1-2 milim uzarken şimdi günde 1-2 karış birden kısalıyorlarmış. Eskiden günde kaç kilogram, kaç gram şişmanlarken şimdi günde 5-10 gram birden zayıflıyorlarmış.
Boyu 5 metre, ağırlığı 2 ton olan gece yataklarına böyle yatıyor, sabah boyları 2 metre, ağırlıkları 200 kilo olarak uyanıyorlarmış. Büyük bir hızla erimeye başlamışlar.
Doktorlara başvurmuşlar. Doktorlar onlardan beter. Herkes kendi başının çaresine düşmüş. Gözleri göre ufalıyor ediyorlar. Bu böyle amansız bir salgın hastalıkmış ki ondan ona geçiyormuş. Doktorlar şişmanlık ilaçları vermişler. Kemikleri besleyici iğneler yapmışlar.
Dünyanın başka yerlerinde de görülmüştür. Her ne kadar salgın gibi hastalıksa da önlenebilir. Aranızda bir zaman yaşayacağım. Ben ne yaparsam siz de gözünüzü, kulağınızı açın. Benim yaptığım gibi yapın. Yapar, benim gibi yaşarsanız bu dertten kurtulursunuz demiş. Demiş ama o ülkede yaşayanlar uzmanın kendilerinden ayrı onların yaptıklarından başka bir şey yaptıklarını görmemişler ki.
Uzman ya vapura binip o ülkeden ayrılırken "Anladınız ya" demiş olduğu için bu söyledikleri söyledikten sonra küçük dili görünene kadar ağzını açıp bir de esnemiş. O ülkede yaşayanlar bunu görünce hep birden sevinçle bağırmışlar. "Tamam, uzman esnedi, uzman gerindi. Şimdi anladık neden zayıflamadığını. Uzman ne yaptıysa biz de onu yapalım." O günden sonra o ülkede yaşayanlar uzman esnedi, gerindi diye onlar da hiç durmadan esnemeye, gerilmeye başlamışlar. Gerçekten de zayıflamaları, küçülmeleri kısalmaları durmuş. İri iri, ufak ufak kalmış. Hiçbir değişme olmamış. Çünkü esnemekten, gerilmekten vakit bulup da yaşamıyorlarmış ki. Küçülsünler, ufalsınlar ya da büyüyüp irileşsinler, hep esniyor, hep geriliyorlarmış.